Ekselansları Potifar'ın yemeğini götürmeye geldim.
Yuzarsif gelene kadar yemek yok. Yemeklerin dağıtımından o sorumlu.
Burada kendini sevdirmeyi başardı. Potifar ve Züleyha onu evlatlık almak istiyor.
Çekilin, çekilin. Saray mensuplarının sayısı Yuzarsif'e verildi. Herkese ve her bölüme Yuzarsif'in söylediği miktarda yemek verilecek.
Nöbetçilerin yemeği 20 kişilik.
20 kişilik.
Tapınakta 5 kahin var. Neden 20 kişilik alıyorsunuz?
Tapınaktaki tanrıların da yemeğe ihtiyacı yok mu?
Tapınaktaki tanrılar yemek mi yiyor?
Hayır, yemiyorlar. Ama bizi kutsamaları için kullarının yemeklerini onlara hediye etmek gerek.
Tanrılar bu yemekleri kutsadıktan sonra onları kim yiyor?
Tanrıların kutsadığı yemek tapınak kahinleri ve hizmetkarlarına ait.
Bu durumda tapınak rahipleri diğerlerinin 4 katı yemek yiyecek.
Bu yüzden tapınak kahinleri her geçen gün biraz daha şişmanlıyor.
Saray işçileri yeterli yiyeceği bulamazken kahinler ve onların yakınları tanrıların bereketleriyle her gün biraz daha şişmanlayıp duruyorlar. <laughs>
Tanrılar biz kullarının yemeğini kutsamazsa ne olur peki söylesene.
Yemek midemizde ekşir herhalde. <laughs>
Tapınak hizmetkarlarından utanmıyorsanız bari tapınağın tanrılarından utanın.
Bu cadı Yuzarsif'in başına bir iş açacak, göreceksiniz.
Burada tapınak kahinleri ve hizmetçileri 5 kişi olarak belirtilmiş. Tapınağa daha fazla yemek veremem.
Bu seni ilgilendirmez. Biz her zaman 20 kişilik götürdük, şimdi de götüreceğiz.
Bugün ne kadar isterlerse verin. Bu sorunu Hunifer gelip çözsün.
Tanrılar adına kahinlerin ağzına.
Şimdiye kadar hiç kimse bunlara itiraz edememişti. Aferin sana. Aferin. Geçen gün Ninifarkip'ta, bugün de tapınak kahinleri rezil oldu.
Bu çocuğun Niferkipta'yı nasıl zindana gönderdiğini gördünüz mü?
Akıllı ve cesur bir çocuk.
Hunifer geliyor.
Evet, nasıl gidiyor bakalım? Bir sorun çıkmadı ya.
Hayır efendim.
Yüzarsif tapınak hizmetçileriyle biraz tartıştı. Fazla yemek almalarına engel olmak istedi. Karimama da bu olaya tanıklık etti. Sanırım kahinler ve Karimama bu çocuğa bir komplo kuracaklar.
Ekselanslarının yemeği hazır mı?
Evet efendim.
Al da gidelim. Sen de gel Yuzarsif. Bunların yemeklerini de her günkü gibi ver. Gidelim.
Orada olsaydınız da bize nasıl güldüklerini görseydiniz bir.
Saray çalışanları da onunla bir olmuştu efendim.
Potifar saray mensuplarının yemeğini dağıtmak için bir çocuğumu görevlendirmiş.
Onu görevlendiren Hunifer.
Onun tanrılarımıza tapmadığından adım gibi eminim efendim.
Eğer öyleyse onu ne pahasına olursa olsun sağ bırakmam. Potifar ve Züleyha'yla bir an önce konuşacağım. Siz hiç merak etmeyin.
Yuzarsif, Yuzarsif sana söylüyorum. Neredesin?
Mimi Sabu, ne oldu? Burada ne arıyorsun?
Yoksa sen bizim tanrılarımıza tapmıyor musun ha?
<laughs> Ne demek istiyorsun?
Az önce kahin Hufo tapınak hizmetkarlarına eğer senin tanrılarımıza tapmadığını ortaya çıkarırsa seni yaşatmayacağını söyledi.
Eğer benim Rabbim istemezse hiçbir şey olmaz.
Soruma cevap vermedin ama.
Ben inançsız değilim ve Allah'a ibadet ediyorum.
Hangi tanrıyı kastediyorsun?
Senin Rabbin, benim Rabbim, hepimizin Rabbi birdir.
Pekala. Yüreğime su serptin.
Rabbimin seni beni kurtarmak için gönderdiğini biliyor muydun?
Bana mı söylüyorsun?
Hayır, hayır. Kendi kendime konuşuyordum. Bir şey yok, gidebilirsin.
Benimle oyun oynar mısın?
Tabii ki, memnuniyetle.
Dikkatli ol, sakın düşme. Dikkat et.
Görecektiniz. Bütün saray çalışanları onunla bir olup kahinleri alaya aldılar.
Nasıl olur da bir çocuk tapınak kahinleriyle alay edebilir anlamıyorum.
Kahinlerin tanrılar adına yemek alıp yediklerini söylüyorlardı efendim.
Ben bu konuda onu uyaracağım.
Ben ondan eminim. O ne Amon'a tapıyor ne de başka bir tanrıya.
Ekselans Potifar bekliyorlar. Yemek zamanı efendim.
Bu çocuğu dizginleyin. Eğer tapınaktaki kahinleri kızdırırsa kendi hayatını tehlikeye atar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.